3 öneri. YouTube Doktor Emre Şengün. Patella çıkığı redüksiyonundan torasentez yapılışına, dopamin infüzyonu hesaplamadan kan gazı yorumlamaya, nörolojik muayeneden akciğer grafisi yorumlamaya. Onlarca farklı vaka, onlarca bilgi. Doktor Emre Şengün, bir tıp öğrencisinin hem eğitim hayatında hem çalışma sürecinde teorik ve pratik anlamda işine yarayacak pek çok bilgiyi videolarında bir araya getiriyor. İzledikten sonra tıbbi bilginizin artı birleneceğine eminiz. Benzer hesapların ve içeriklerin sayısının artması dileğiyle. Instagram Bird Detective. Fotoğrafçı, yaban hayatı koruyucusu, kuş gözlemcisi. Emin Yoğurtçuoğlu, namı diğer kuş dedektifi. Doğanın ve yaratılışın sayısız harikalıklarından biri olan kuşları, tüm güzelliği ve göz alıcılığıyla takipçilerine sunmak için yollara düşüyor. Bizlere günlük hayatta belki bir kez dahi karşılaşamayacağımız, karşılaşsak tanıyamayacağımız türleri sayfasında görsel bir şölen halinde sunmasının yanı sıra, göç yolları üzerindeki habitatlarda bilinçsiz avlanma, iklim değişikliği, doğanın tahribatı gibi ciddi problemlere dikkat çekerek bilinç oluşturma hedefiyle ilerliyor. İlgiyle ve heyecanla bir sonraki gönderilerini bekleyeceğiniz bir hesap olacağından eminiz. Twitter, Diaspora Türk. Diaspora, bir kavim, ulus ya da inanç mensubu insanların yurtlarından uzun süreli koparak başka bir yerde azınlık olarak yaşamaları. Evlatlarına, nesline daha iyi yarınlar verebilmek adına adını, dilini, kültürünü, yönünü bilmediği memleketlere gitmek. Umutları, hayalleri ve gelecekleri için yola çıkan milyonlarca insanın ortak göç hikayesi. Gökhan Duman'ın kurucusu olduğu Diaspora Türk, bizleri işte bu göç hikayelerine, hasretin ve el memlekette garip kalışın her zerresine sindiği, hüzün hüzün işlenmiş derin yüz çizgilerinden anlaşılan Mehmet amcaların, Ayşe teyzelerin hikayelerine fotoğraflar aracılığıyla ortak ediyor. Eskimiş birkaç albümün sayfaları arasında tozlanıp sararmış ve yıllar sonra hikayesi gün yüzüne çıkarılıp on binlere aktarılmış o fotoğrafların hikayesine ortak olmak isteyenler için sayfaya bekleriz. Esma Sena Çiftçi, Dönem 3.